Hemen yaylara geçiyorum. Ee, yaylar da Jüpiter terazi burcunda ilerliyor. Sosyal çevre ve arkadaşlar arasında çok faal durumdalar. Yeni hedeflere yönelebilirler. Kariyerlerinden para kazanabilecekleri bir aydalar, e, yıldalar pardon. E, ve coşkuları, neşelerini, heveslerini arkadaşlar arasında, toplum arasında sergilemek isteyecekler.
Evet.
on bir Ekim'den sonra Jüpiter'in e, Akrep burcuna geçmesiyle beraber bu sefer daha geri plana çekilecekler.
Şifalanma. <laughs> Evet.
Bilinç altında gıyaplarına dönen işlerle ilgili bir takım gelişmeler olur. Bırakması gereken bir takım konular varsa bunları bırakmak adına güzel destekler, yardımlar alacakları bir dönem yaşayacaklar.
Satürn de tabii çok zorluyor yayları.
Satürn Yay burcunda e, hayatlarına yeni bir düzen getiriyorlar.
Evet.
Bu iki bin on yedi yılında da devam edecek. Belki e, evlenenler çok yaylardan, e, bir, e, çocuk sahibi olmak isteyenler var.
Çocuk sahibi olanlar, iş kuranlar.
Ciddi bir işe giriyorlar. Hayatlarını resmen böyle tuğlaları üst üste koyarak yeni bir düzen kuruyorlar. Allah kolaylık versin yaylara diyoruz.
Zorlanıyorlar. <laughs> Zorlanıyorlar çok. Bir yükselen yay olarak gerçekten.
Bu iki bin on sen de Miray da öyle. Aynen. iki bin on yedi yılında o yüzden onlara dua edelim.
Satürn transit.
<laughs> Kolay atlatsınlar.
<laughs> Evet, dualarımızı eksik etmeyin.
Ee, tutulmalara e, baktığımız zaman da yaylar için nasıl gelişmeler oluyor? on bir Şubat'ta se-
Bol bol seyahat edecekler. Yurt dışı kapıları açılacak. Çünkü zaten her yayın zaten yurt dışı ile ilgili bir hedefi şeyi oluyor. Ama özellikle ben bu yirmi bir Ağustos'taki tutulmayla birlikte mutlaka böyle bir yolculuk, bir seyahat ama böyle farklı bir ülke, farklı bir kültür görmek. Sanki bu konuların daha ön plana çıkacağını düşünüyorum.
Evet, sanki yirmi bir Ağustos'ta başarıyı elde edebilecekleri eğitim, öğretim alanında da olabilir, ticaret konularında, reklamcılık alanında
Değil mi? Yepyeni bir sayfa. Ve bence Aytaç, yani ikinci üniversiteye başlayan ya da yüksek lisans yapmaya karar veren bir sürü yay burcu <laughs> olacak. Bu ikinci.
dördüncü üniversiteye de başlayabilirler. Burada o coşkuyu gaza aldılar.
<laughs> Evet.
Veya kendilerini insanlara yaymak adına sosyal medyada da aktif olabilecekleri, <clears throat> iletişim çok aktif, kendileri sergiliyorlar ve hayat neşelerinin de yükseleceği bir on, yirmi bir Ağustos olacak.
Kesinlikle. İletişim çok aktif geliyor.
yirmi bir Ağustos'tan önce, e, yedi Ağustos'ta bir ay tutulma.
Bir de Aytaç, e, tam onu demişken çok özür dilerim. Çok güzel rüyalar görecekleri ve rüyaları ile ilgili çok önemli farkındalıklarının yaşanacağı bir zaman aslında.
Evet.
İlki on bir Şubat haftasında bilhassa o haftaya çok dikkat etsinler.
Rüyalarınıza da dikkat edin. Kaç?
on bir Şubat'taki
on bir Şubat'ta rüyalarınıza o zaman dikkat ediyorsunuz.
bayağı rehber rüyalar görebilirsiniz.
Evet, yirmi altı Şubat'ta da Balık burcunda olacak olan, e, güneş tutulması var.
Evet. Bu biraz ev konuları, aile, yuva, yerleşim. Yani burada yaşadıkları sorunlarla ilgili artık böyle hani bir şeylerin açığa çıkarıp son kez bu defteri kapatmak.
Artık sonlanacak değil mi? Aile olmak konusunda yeni bir ev alabilirler, evlerini taşıyabilirler, yeni bir yuva kurabilirler, ev, evlenebilirsiniz.
Çünkü evet yoruldular. Yoruldular.
Veya ev ve aile gibi aile büyüklerinizle ilgili bir takım sorunlar, problemler varsa bunların biteceği ve daha da çok fazla güçleneceğiniz bir, e, tutulma yaşayacaksınız. Ne zaman? yirmi altı Şubat'ta. Dolayısıyla, e, yaylar için de iki bin on yedi yılında seyahatler, eğitimler ve ev ve aile gibi konular sık sık gündeme gelecek.
Yolculuklar bol bol.
on bir Ekim'den sonra da ne oluyordu? Para mı geliyordu bunlara? Yok, akreplere <laughs> geliyordu.
<laughs>
Şey, Ne oldu? Jüpiter Akrep Burcu'na geçince şifalanıyorlardı, pardon.
Onlar şifalanacaklar on ikinci. Evet, daha ruhsal anlamda gelişim.
Ee, akrep yayları bitiriyoruz. Yaylardan sonra hemen